Herkese selamlar Samuray Free kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir daha da karşınızda iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bugün sizlere 2024 yılında nasıl güncel ve kesinlikle ücretsiz bir şekilde Instagram takipçilesi yapabiliriz. Bunu kısaca ve hızlıca anlatan bir siteyi göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Şimdi ben herhangi bir tane videomdan örnek göstereceğim. Siz şu an izlemiş olduğunuz video için de aynı işlemleri yapacaksınız arkadaşlar. Yorumlar kısmında ben sizlere bir link bırakıyorum. Burada linke tıklayıp bunu herhangi bir tane tarayıcıda açıyorsunuz. Ardından karşınıza şu şekilde arkadaşlar takipçiyelesi.org geliyor. Takipçiyelesi.org'a git diyoruz. Sitemiz zaten takipçiyelesi.org. Sitenin bu ekranı açıldıktan sonra Buradan kayıt olabilirsiniz arkadaşlar eğer ki bir hesabınız yoksa zaten kayıt olma işlemi çok basit. Neyse benim hesabım var ben direkt giriş diyerek arkadaşlar hesabıma ulaşıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz üzere benim zaten bakiyemde 30 puan var. Instagram takipçi zaten burada satın almak arkadaşlar 30 puan yani 100 takipçi yollamak 30 puan. Puan nasıl kazanılır 10 puan 10 puan nasıl kazanılır bunu sizlere göstermek istiyorum. Ücretsiz puan kazanıyoruz arkadaşlar ardından burada görevi başlat diyoruz. Çıkan ilk siteye giriş yapıyoruz. Hangi site çıkarsa çıksın ilk siteye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ardından şöyle görmüş olduğunuz üzere bir tane yazı başlığını tıklıyoruz. Birazcık aşağı iniyoruz. Ve bu aşağıda zaten yorum yapma var. Şimdi buraya yorum yazıyoruz. Örneğin arkadaşlar şöyle bir şey yazalım. Bu site Bayağı bilgi verici. Şöyle yorumu yazdık nokta koyduk. Ardından buraya isim sallıyoruz arkadaşlar. Geçerli bir şekilde isim ve geçerli bir e-posta giriyoruz. E-postayı da sallayabilirsiniz ama ve lakin kesinlikle geçerli olmalı. Hani bunu gidip de random bir şekilde random bir e-posta atmayın. Kabul etmez. Yorum gönder diyorum arkadaşlar. Zaten ardından görmüş olduğunuz üzere beni sayfanın başına attı. Pardon yorumunuz yorumunu denetim bekliyor. Tamam. Bizim yorumumuzu onayladı arkadaşlar. Ardından e, buraya arka plan alıyoruz. Yani bu siteyi arka planı alıp tekrardan takipçilerisi.org'a dönüp kontrol et diyoruz. Evet diyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere başarı adımını bizlere verdi. Şimdi arkadaşlar ardından e, şöyle ana sayfa diyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz üzere Instagram takipçi mevcut. Bunu kullan diyoruz. Ve ardından arkadaşlar zaten burada bizden ne istiyor? Link formatında ya Instagram hesabınızın linkini yapıştıracaksınız. Ya da arkadaşlar Instagram hesabınızın başına et koyarak. Yani şöyle göstereyim. Et e, örneğin Samuray. Böyle bir bir şekilde Instagram hesabınızın ismini yazmalısınız. Ama velakin kesinlikle hesaplarınız gizli olmamalıdır. Eğer ki gizli olursa site size takipçi yollayamaz. Bu arada burada da zaten belir belirtmiş 0 ile 30 dakika içerisinde bütün takipçiler hesabınıza geçecektir. Örneğin ben şu an arkadaşlar buraya kendi sayfamın linkini bıraktım ve gönder dedim. Çok basit bir işlem gerçekten ve görmüş olduğunuz üzere başarılı gönderim başlatıldı yönlendiriliyorsunuz. Ben zaten burada daha önce de bir sürü şey almışım arkadaşlar hepsine de bakabilirsiniz. İşte işte Instagram beğeniye 500 beğeni attırmışım, 100 takipçi attırmışım, 100 YouTube'a abone attırmışım. Bu siteden bütün sosyal medya işlemlerinizi yapabilirsiniz. Şöyle göstereceğim. Instagram takipçiden tutun TikTok takipçi izlenime kadar, TikTok takipçi izlenim beğeni'den tutun YouTube aboneye kadar hatta sitemiz buraya Facebook bile eklemiş diyebilirim sizlere. Yani hala Facebook kullanıyorsanız Facebook sosyal medya işlemlerini de bu site üzerinden kolaylıkla yapabilirsiniz. Son olarak siteden puan satın almayı da göstereyim göstermek istiyorum. Eğer ki görevlerle uğraşmak istemiyorsanız yani 15 saniye zaten kısa bir süreç ama velakin tekrardan burayı da göstermiş olayım. Burada arkadaşlar puanları da satın alabiliyorsunuz. Devasa paketi 100 lira olarak tanımlamışlar. Devasa pakette de zaten e, yaklaşık sanırsam 15-17 bin takipçi de yollayabiliyorsunuz Instagram hesabınıza. Videomuz tamamıyla bu kadardı. Kanalımıza daha da fazla bir şekilde sosyal medya içerikleri gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Buraya kadar izleyen kişiler de videoya bir like atarsa cidden beni çok mutlu etmiş olacaklardır. Her neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere kendinize çok çok iyi bakın.